İyi akşamlar dostlar. yirmi dört Kasım iki bin yirmi üç Cuma akşamı seans bitince yediyi beş geçe kamu aydınlatma platformuna bir haberimiz geldi. Peki ne anlatıyor? Çelik Halat ve Tel Sanayi A Ş'nin sermaye artırım işlemine ilişkin bildirim olarak karşımıza çıktı. Olayın özeti anladığım kadarıyla arkadaşlar şu sermaye arttırım tutarının değiştirilmesi. Şimdi daha önce bedelli sermaye arttırımı yapacak diye karar vermiş arkadaşlar. Kim karar vermiş? Hemen bakalım. Çelik Halat ve Tel Sanayi arkadaşlar. Şimdi ondan sonra böyle rüçhan hakkı kullandırarak her rüçhan tabi bir T L'den yüzde altı yüz seksen üçten arkadaşlar bakın şurada yazıyor. yüzde altı yüz yirmi iki, yüzde altı yüz yirmi iki virgül seksen dokuzdan arkadaşlar yüzde yüze düşürmüş. Bakın ne yapmış? yüzde beş yüz seksen üçü tıraşlamış gibi gözüküyor. Tabii büyük ihtimalle S P K'nın buna oy ver, onay vermeyeceğini düşündüğünden olma ihtimali var. Bundan dolayı arkadaşlar belki e, hissede ufak da olsa bir yukarı yönlü hareket olur. Çünkü biliyorsunuz ki küçük yatırımcı bedelli sermaye arttırımını sevmez. E, yüzde altı yüz yerine yüzde yüz belki bir olumlu olarak yansıma olasılığı olabilir diye düşünüyorum. Hayırlı olsun diyelim arkadaşlar. Tabii e, baktığımız zaman daha önceki açıklamayı ne zaman yapmış? yirmi yedi Temmuz iki bin yirmi üç. Şu aşamada arkadaşlar baktığımız zaman açıklamayı da yirmi dört Kasım'da güncellemiş gözüküyor. Kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi akşamlar diyorum. Nokta daha iyi olsa yorum yaparsanız teşekkür ederim. Sağ olasınız.